Herkese merhaba arkadaşlar, ben Katil Ejder TV ve bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Oyuncu aranıyor. Oyuncu arıyoruz. Evet. Arkadaşlar nasıl oyuncu arıyoruz anlatayım hemen. Şimdi ben PUBG oynuyorum video dışında. Oynuyoruz ama çok kişi değiliz. Ya 3 kişi ya 4 kişi. Dragon Killer, ben bir de birkaç arkadaşım işte. Gün gün farklı kişiler geliyor, bazen geliyorlar. Ama sabit 3 kişi oynuyoruz. Yani bize en az 2 oyuncu lazım. Oynamak isteyenler yorum kısımlarda belirtmeleri yeterli. Ve oyuncu isminizi yazmanız lazım. Ekleyeyim size. Oynamak isteyenler tekrar söylediğim gibi belirtsin aşağıdan. Ve oyuncu isimlerini de yazsın. Bugün, yarın, öbür gün, her gün her gün oynayacağız biz. Yani bir gün içinde yazarsanız bana bakabilirim. Çok aşırı yüksek ihtimalle mesela şu an saat 12:10 geçiyor bakın. Ben şu saatlerde PUBG'de oluyorum normalde. 9'dan sonra 10.30'da 12'ye kadar falan PUBG'de oluyoruz. Ya 3 kişi ya da 2 kişi. Ya bir kişi yeter de net 2 kişi lazım bana. O yüzden aşağıdan oyuncu isimlerinizi yazmayı unutmayın diyorum. Ve sizi uğurluyorum. Hoşçakalın.